Esnafımız zor günler geçirdiği için bu kredileri zor öder. Yani hükümetimiz, devletimiz, Cumhurbaşkanımız bir daha erteleme yaparsa çok memnun oluruz.
Edirne Esnaf ve Sanatkârlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Ayhan Can, “Yerel esnaftan alışveriş yapmalıyız. Eğer Bulgar ziyaretçiler gelmezse esnaf olarak çökeriz, biteriz” dedi.
Bu pandemi sürecinde e, esnaflarım çok zor günler geçiriyor. Bulgaristan'dan gelen misafirlerimiz, eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız, onların gelmesi bizim esnaflarımız için çok iyi. Biraz ayakta durmak için bize e, faydaları var. Ama bu son günlerde duyuyorum ki Bulgaristan kapısı kapanacakmış. Kapanmasa daha iyi olur. Ee, Sayın Vali Beyimiz e, oradaki gerekli, gerekli tedbirleri aldığını biliyorum. E, bütün gelen insanların hepsine maske dağılıyor. E, ateşlerini ölçüyor. Tedbirlerin daha çok art, arttırılıp devam etmesi daha iyi olur. Bir de e, şöyle bir yerel esnafımızın tam zamanı e, buradan alışveriş yaparsak tüm Edirne halkına çok teşekkür eder, saygılar sunarım.
Eğer Bulgarlar gelmezse esnafın durumu nasıl olur?
Çökeriz, biteriz biz. Zaten şu anda e, yaprak kıpırdamıyor desek yeri var. Bereket onlar geliyor da biraz ayakta durmaya çalışıyoruz. E, bugüne kadar hep ertelendi kredilerimiz. Bu ay başladı ödeme ama esnafımız zor günler geçirdiği için bu kredileri zor öder. Yani hükümetimiz, devletimiz, Cumhurbaşkanımız bir daha erteleme yaparsa çok memnun oluruz. Esnafım için çok iyi olur.